Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde yeni bir video ile karşınızdayım. Kralın kasasında krallar gibi, Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonlar gibi kazanmak için karşınızdayım. Bu videoda gündemimizde sadece Paris Saint-Germain Inter Şampiyonlar Ligi finali yer alacak. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu maçla ilgili tahminimi sizlere paylaşmaya, faydalı olmaya, sizlere faydalı bir içerik üretmeye çalışacağım. Arkadaşlar, içeriklerimiz sizlere fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli, çok daha önemli benim için artık diyeyim ve gündemimize geçeyim. Sizlerin de Şampiyonlar Ligi finali hakkında görüşleriniz varsa ki Tahmin Kralı YouTube kanalımız çok tutmadı. Pek çok YouTube kanalına içerik üretmeye çalışıyorum. Bu Tahmin Kralı ismini verdiğimiz kanalımız çok tutmadı. Bunu söyleyebiliriz. Yani uzun aylardır videolar paylaşıyorum. Abone sayımız olduğu yerde sayıyor. İzlenme sayımız çok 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 düşük. Yine de bir şekilde motivasyon bulup kendime bir şekilde gaz verip moral verip videoyu yapmaya, çekmeye, paylaşmaya çalışıyorum. Yeni sezonda da deneyeceğiz şansımızı. Yaz boyunca deneyeceğiz. Yeni sezonda da bu Tahmin Kralı'na biraz video atacağım. Bakarım ki olmadı, olmuyor. Keseriz videoları, diğer YouTube kanallarımızda yine sizlerle buluşmaya devam ederiz. Şimdilik buradayız. Şimdilik Tahmin Kralı'ndayız. Kralın kasasındayız. Krallar gibi kazanmak istiyoruz. 22.00'da Paris Saint-Germain Inter'i konuk ediyor. Finalle ilgili varsa görüşlerinizi yazabilirsiniz. Çok da takipçimizin olmadığını öngörürsek çok da yorum gelmeyeceğini söylemek de mümkün. Geçtiğimiz günlerde Karagümrük Bandırma maçına 1-1'lik bir skor tahminimiz vardı yorumlar kısmında. Burada da değerli takipçimizi tebrik etmek istiyorum. Oradan da maçın uzayıp uzatmada Karagümrük'ün turlayacağını bilmişlerdi. 22.00'da Allianz Arena'da oynanacak mücadeleye Paris Saint-Germain'in kalede Donnarumma ile başlaması muhtemel. Marquinhos Pacho ikilisi tandemde olacak gibi görünüyor. Solda Nuno Mendes, sağda Hakimi bindirmeleriyle sezon boyunca Paris Saint-Germain hücumlarında çok önemli rol oynadılar. Joao Neves, Vitinha ve Fabian Ruiz'li üçlü orta saha attı. Teknik kapasitesi yüksek ama fiziksel anlamda Inter'le ne kadar boy ölçüşebilecek? Kvara, Dembele ve Barcola da ileride başlayacak gibi görünüyor final mücadelesine. Diğer tarafta Inter cephesinden bakacak olursak Inter'de kalede bence Şampiyonlar Ligi'nin yıldızı Yann Sommer oynayacak. Savunma hattı Pavard, Acerbi ve Bastoni'den oluşacak. Ofansif bekler Di Marco ve Dumfries, onların da yine bindirmelerini Inter sezon boyunca harika kullandı. Barella, Hakan ve Mkhitaryan üçlüsü biraz daha böyle tecrübesiyle fark yaratabilir. Fiziksel anlamda etkinliğiyle fark yaratabilir. Dinamizmiyle fark yaratabilir ama teknik kapasitesi Paris Saint-Germain'in daha yüksek orta sahada. Burada terazinin dengeleri Net diyebiliriz aslında. Bir taraf teknik noktada, diğer taraf fiziksel noktada artılarla ağır basıyor. Terazi dengeleniyor. Lautaro Martinez ve Thuram'da gol arayan ayaklar olacak gibi görünüyor 11'de başlayarak Inter cephesinde. Inter yarı finalde Barcelona karşısında sezonun flash takımı Yamal'lı, Rafinha'lı, Lewandowski'li Barcelona karşısında uzatmada turlamayı başarmıştı. Paris Saint-Germain Arsenal karşısında, Real Madrid'e geçen Arsenal karşısında 3-1 ile toplam skorda turlayarak final biletini almıştı. Şimdi bu maçla ilgili öncelikli tercihim Dumfries Di Marco ikilisinin bindirmeleri, Hakimi Nuno Mendes ikilisinin bindirmeleri ve Kvara ile Barcola'nın son çizgiden yerden çevirdiği ortaların etkinliğini göz önünde bulundurarak korner yönünde. 8.5 korner üst, 9.5 korner üst benim final için ilk tercihlerim. Yetecek mi yetmeyecek? Bir de kazananı kim kazanır? Onu beklediğimizi belirtmemiz gerek. Düşük tempolu geçmesini beklediğim bir final mücadelesi. Uzatma kokusu. Evet alıyorum. Uzatma kokusunu yine alıyorum. Düşük tempolu geçmesini beklediğim final mücadelesinde kupaya Inter'in ben yarım adım daha yakın olduğunu düşünüyorum. Inter orta sahada daha dinamik, Paris Saint-Germain ileri uçta daha dinamik ama kaleciler işi belirleyecekse Yann Sommer'in performansının da yabana atılmaması gerektiğini düşünüyorum. Donnarumma çok önemli bir kaleci, çok büyük bir kaleci ama Yann Sommer Barcelona karşısında takımına final biletini getirmişti. Elleriyle ikram etmişti. Burada Inzaghi de ona çok şey borçlu. Zielinski, Bisseck, Correa üçlüsünün oynamayacağı görünüyor şimdilik. Ki zaten bu oyuncular çok da önemli parçaları değil Inter'in. Inter'i ben yarım adım bir adım daha önde görüyorum. 0-2 çifte şansa da yönelebiliriz dostlar. Paris Saint-Germain'in favori görüldüğü bu karşılaşmada ben biraz daha Inter tarafındayım. Ama önceliğim 8.5 korner üst, 9.5 korner üst şeklinde arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Tahmin Kralı YouTube kanalındaydınız. Kralın kasasında umuyorum ki krallar gibi kazanmaktasınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.